Günaydın, günaydın, mutlu sabahlar, mutlu günler olsun hepimize. Kolaylık, neşe ve ihtişam içinde neler mümkün? Bugünün hediyeleri, bugünün sürprizleri nelerdir her birimiz için? Evet, bugünün sürprizleri nelerdir dedik. Şimdi başka neler mümkün sorusuyla YouTube'da başlık yaptık. Her an şimdi başka neler mümkün dediğimizde arkadaşlar aslında sıkışmıyoruz. O an olan bir şeyin içerisinde sıkışmıyoruz. Bunun muazzamlığını her an davet etmeniz neye benzerdi? Neler mümkün? Neler mümkün? Şimdi başka neler mümkün diyerek neler mümkün gerçekten? Hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Instagram'ı da açayım canlı yayın olarak. Gerçekten hediyeleri nelerdir? Şimdi başka neler mümkün? Günaydın, günaydın, mutlu sabahlar olsun. Hem YouTube'dayız hem Instagram'dayız. Bağlaç başladı. Bugünün hediyeleri, sürprizleri nelerdir? Ben evet böyle bekleyip işte toplanalım vesaire gibi günün hangi saatinde yayın yapsam öyle bir beklemiyoruz. Direkt yayına başlıyoruz arkadaşlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Bugünün hediyeleri, sürprizleri nelerdir dedik YouTube'da. Canlı yayındayız, Instagram'da canlı yayındayız ve bağlaç başladı. Hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Dünün yoğunluğu, dünün böyle yoğunluğunun ötesinde dün canlı yayın yaptık yine Instagram'da. Şimdi bağlaç başladı. Bugün 216. günümüz. Bunun hediyeleri nelerdir? Şimdi başka neler mümkün sorusuyla başlık attık YouTube'a. Şimdi başka neler mümkün dediğimizde bu muazzam soruyu her şeye kullanmaya başladığımızda aslında olan biten bir şeylerin içinde kalmıyoruz arkadaşlar. Eğer seçerseniz. Şimdi başka neler mümkün sorusuyla o anın ötesindekine davet oluyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Hoş geldiniz. Haydi bütün bariyerleri indirelim. Minicik bir yayın yapacağız ve sonra ben çıkacağım 6.30 gibi. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi başka neler mümkün? Gerçek gerçek enerjileri çalışsın. Günaydın, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hiçbirimiz birbirimize yabancı değiliz arkadaşlar. Hiçbirimiz yabancı değiliz. Bundan daha iyi nasıl olur? Haydi bütün bariyerleri indirelim yeryüzünün çekirdeğine. Bağlaç bizi nereye götürecek bugün? Biz hangi soru olabiliriz ki tüm realiteler değişsin?
Hangi enerji alan bilinç olabiliriz ki bütün yaşamlarımız değişsin? Yaşamımızı daha kolay, neşeli, ihtişamlı kılacak hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Ve seçimler. Her an seçiyoruz. Biz seçimsiz kaldığımızda alelade yaşıyoruz aslında. Bunu fark ettiğinizde seçmeden duramıyorsunuz arkadaşlar. Öylesine başınıza gelenlerin içinde değil de seçimlerinizle var olmak neye benzer? Selamlar, günaydın. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Bundan daha iyi nasıl oluruz? Başka neler mümkün? Şimdi başka neler mümkün? Şöyle güzelce bedeninizin içine rahatlayın. Yaşamınıza bir rahatlayın, izin verin kendinize. Bütün bariyerler in ve olduğunuz siz olarak, sonsuz varlığınızla, bedeninizin dış çerçevesinden küresel biçimde her yöne genişleyin lütfen. 100.000 kilometre, 100.000 kilometre, 100.000 kilometre her yöne genişleyin, her yöne, her yöne. Tüm ülkeyi aşın, enerjinizle doldurun. Tüm kıtaları, bütün dünyayı ne kadar kucaklayabilirsiniz? Ya sizden ayrı değilse? Ya yaşamın bu kadar dediğiniz yerde, yaşamak böyle bir şey dediğiniz yerde, ben hiç yaşamadım dediğiniz yerde, ben ne zaman yaşayacağım merak ettiğiniz yerde, ya hiç başlamadıysanız henüz. Şimdi çok ötesinde ne gerekecek? Tüm yaşamınıza sahip olmanız için. Şimdi çok ötesinde ne gerekecek? Çok daha büyük finansal realite yaratıp yaşamanız için. Şimdi çok ötesinde ne gerekecek? Hayallerinizin çok ötesindeki gerçek sizin işinize yarayan ve sizi büyüten, besleyen, size katkı olan birlikteliklerde var olmanız için. Şimdi çok ötesinde ne gerekecek? Hayatınızdaki yoğunlukların, yorgunlukların eriyip gitmesi için. Şimdi çok ötesinde hangi enerji alan bilinç olabiliriz ki? Bedenimizdeki, yaşamımızdaki Bütün o yoğunlukların, yorgunluk olarak tanımladıklarımızın ötesi açığa çıksın. Hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Çok ötesinde kolaylık, neşe, ihtişam, karlılık için. Hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Çok ötesinde kolaylık, neşe, ihtişam ve karlılık için. Hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Çok ötesinde kolaylık, neşe ve ihtişam ve karlılık için. Hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Çok ötesinde kolaylık, neşe ve karlılık için. Sadece soru sorun arkadaşlar. Soru sormaya istekli olmamız bizim kendimize isteğimiz aslında. Bizim sırtımızı kollayışımız, bizim yaşamımıza sahip çıkışımız, bizim seçimimiz sormak ve bizim olasılıkları davet etme halimiz sormak. Farkındalığımıza açılıyoruz, olasılıklar yaratıyoruz ve başka neler mümkün enerjisi oluyoruz arkadaşlar. Benim yaşamımda da böyle gümbür gümbür açığa çıkan birçok şey var. Bazen çok dingin, bazen o dinginliğin içerisinde birkaç hoplayan zıplayan bir şeyler açığa çıkıyor. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir dediğimizde her şey süt liman demek değil. Günü uyandırmayı ben çok seviyorum biliyor musunuz? Çok erken kalkıyorum ve benim için bugün ne açığa çıkacak çok merak ediyorum. Çok. Günaydın, hoş geldin Serpil. Hoş geldin gülüm. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi başka neler mümkün? Düzce'ye de selamlar. Ah, teşekkür ederim. Bereketli olsun günümüz. Kendimizle olan birliğimizin, dirliğimizin daim olması için ne gerekecek arkadaşlar? Kendimizle, bedenimizle, o birlik alanından işlevsel olduğumuzda, yakınlığın 5 unsuru olduğumuzda önce kendimize ve bedenimize, sonrasında bunu diğer herkesle olduğumuzda, yani ilişkilerinizde, hayatınızda yakınlığın 5 ögesinden işlevsel olmayı seçtiğinizde bambaşka şeyler açığa çıkıyor. Canikom hoş geldin. Günaydın.
Bambaşka şeyler açığa çıkıyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Hoş geldiniz. Hangi enerji, alan, bilinç olabiliriz? Kolaylık, neşe, ihtişam ve karlılığın 7/24 patlamış mısırlar gibi her yerden, her yerden, her yerden olasılık olarak, bambaşka olasılıklar olarak açığa çıkması için. Kontrol dışı, tanım dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı ne gerekecek? Hangi enerji, alan, bilinç olabiliriz? Çok ötesinde hayat ve gelecek yaratmak için biz gerçek, bugün arzu ettiğiniz hayat, dünya ve gelecek nedir arkadaşlar? Her gün soruyoruz bu soruyu. Bugün, dünün ötesinde ne yaratabiliriz, ne seçebiliriz, ne yaşayabiliriz, ne olabiliriz, ne kadar alıp kabul edebiliriz? Kendimi ve kendimden alıp kabul etmeye direndiğim her şeyin yıkıp yaratımını ben iptal ediyorum. Evet. Kendimi ve kendime, kendimi kendime ispatlamaya çalıştığım, kendime sürekli gövde gösterisi yapmaya çalıştığım her yerinde yıkıp yaratımını ben iptal ediyorum gazilyon kez. Bunu çok oluyoruz arkadaşlar. Yapabilirliğimizi ispatlamaya çalışabiliyoruz. Gücümüzü önce kendimize ispatlamaya çalıştığımız için sürekli problem de yaratabiliyoruz. Problemleri aslında sorunları yaşamımızda icat eden şey biziz. Şuradan çıktığımızda her şey çok daha kolay akıp geçiyor. Her şey bambaşkalaşıyor. Ve gerçekten şimdi başka neler mümkün sorusu olduğumuzda her an hiçbir şeyin içinde sıkışmıyoruz. Ben sıkışmıyorum, bunun farkındayım. O yüzden seçerseniz kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi başka neler mümkün? Olan oldu. Evet, bir şeyler oluyor. Ben bazen seninle benimle bile alakası yok. Bu benimle alakalı mı? Algıla ve şimdi başka neler mümkün? Günaydın, hoş geldiniz. Şimdi başka neler mümkün? Ben kendi yaşamımda Access araçlarıyla birlikte çok farklı şeyler açığa çıktığını gördüm, yaşadım. Hala da devam ediyor. Hala 5. yılım. Ondan evvel kendi bilmemi takip edişlerim benim için başkaydı. Senin için de başkadır. Her an 7/24 zaten bir bilmeye sahibiz her birimiz. Hep bizim bildiklerimiz, bizim olma hallerimiz yanlış kılındı. Ben ötesi, bazen size hallerim saçma sapan gelebilir, böyle değişik gelebilir. Ben ötesini bilmiyorum arkadaşım. Benim olma halim bu şekilde.
Ben kendimi yargılamıyorum. O an ben güleceksem kahkaha atıyorum, gülüyorum. O an ben gerçekten muhatap olmayacaksam muhatap olmuyorum. Başka bir şey olacaksam oluyorum. Ve ben orada değilim zaten. 5 saniye önce olduğum ya da seçtiğim bir şeyin içinde kalmıyorum, debelenmiyorum. Benim için eşiklerden atlayıp geçmek çok kolaydır. 10 saniyelik artışlarda yaşamak var ya Access Consciousness'ta. Onun gibi işte. Tık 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 ötesine geçmek. Sürekli emelimiz ötesine geçmek olsun. Ötesine geçmek olduğunda sizi kim durdurabilir ki? Sizi kim seçimsiz kılabilir ki? Sizi kim sirkeleyebilir, üzebilir, kahredebilir ki? Şimdi başka neler mümkün? Yedin mi yargıyı? Yargılıyor mu? Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi başka neler mümkün? Şimdi bu yargılanmak bana ne kadar para yarattı diye sor. Seni yargıladıklarında sen para kazanırsın. Daha çok. Bu para bir yerlerden gelir sana. Bundan daha iyi nasıl olur? Biz yargıladığımızda birilerini ve kendimizi para kaybederiz. Bizi fakirleştirir yargı. Ve şükran yargının önüne geçer. Şimdi başka neler mümkün? Benim karnım acıktı. Şimdi başka neler <laughs> mümkün? <laughs> Haydi bakalım. Bugün arzu ettiğimiz hayat, dünya ve gelecek bizim için nedir? Benim gerçek realitem nedir? Nerededir? Kimlerledir? Onu nerede bulurum? Benim gerçek realitem nedir? Nerededir? Kimlerledir? Onu nerede bulurum? Benim gerçek realitem nedir? Nerededir? Kimlerledir? Onu nerede bulurum? Benim gerçek realitem nedir? Nerededir? Kimlerledir? Onu nerede bulurum? Hayallerimin çok ötesindeki, bana daha fazla yaşama izni verecek olan hangi enerji alan bilinç olabilir? Hayallerimin çok ötesindeki, bana ve bedenime çok daha ötesinde yaşama izni verecek olan hangi enerji alan bilinç olabilir? Hayallerimin çok ötesinde, bu realitenin çok ötesinde, tanıdığım herkesin ve ızdıraplarının çok ötesinde, bana ve bedenime güle oynaya yaşama izni verecek hangi enerji alan bilinç olabilirim?
Düşünmeyecek benim bedenim. Ben düşünmeyeceğim. O gelecek mi, bu gidecek mi, para yapacağım mı, kazanacağım mı, mutlu yaşayacağım mı, varlıklı olacağım mı, ileride ne yiyeceğim, 3 yıl sonra hayatım ne olacak, bilmem ne. Düşünmeden, sadece olma haliyle, bana ve bedenime, hayallerimin çok ötesindeki, bu realitenin çok ötesindeki, yaşama iznini verecek olan hangi enerji, alan, bilinç olabilirim? Bana ve bedenime çok daha ötesinde mutluluk ve nakit akışları yaratabileceğim hangi enerji, alan, bilinç olabilirim? Ben ve bedenim olarak daha fazlasıyla başkaları neyi seçiyor? Onun takibinde, kontrolünde değil. İzin vermenin bedenlenmiş hali olarak kendime, bedenime, tüm yaşamıma, paraya, mutluluğa ve herkese, tüm dünyaya izin vermeye bedenlenerek hangi kolay, neşeli, ihtişamlı, karlılık halindeki hayatı, geleceği şimdi toplam kolaylık ve neşeyle yaratıp yaşamaya muktedirim. Toplam kolaylıkla ben ve bedenim, kontrol dışı, tanım dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olmamız için hangi enerji, alan, bilinç, seçimler olabiliriz? Toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanım dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olmamız için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz ben ve bedenim? Toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanım dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı. Başka ne olabilirim, ne yapabilirim, ne seçebilirim? Toplam kolaylıkla ve neşeyle kontrol dışı, tanım dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı, kimlerle, nelerle hayatımı büyütebilirim? Hayatımın büyümesi için, geleceğimin büyük olması için, nakit akışlarımın çoğalması için, inanılmaz olağan dışı, kontrol dışı, limit dışı, form, yapı, önem dışı, kontrol dışı, doğrusallık dışı, her şeyin ötesinde. Servete sahip olmam için ben ve bedenim hangi enerji, alan, bilinç, seçimler olabiliriz? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Ben beni seçtiğimde Ben bakmıyorum yanımda kim var diye arkadaşlar. Seçen oluyor zaten. Sadece kendiniz ve tamamınıza sahip olmak sizin için neye benzer? Kendinize sahip olmak, hayatınızın %100'ü olmak, hayatınıza adanmak sizin için neye benzer? Yaşamınızın fenomeni olmak sizin için neye benzer? Listenin en başına oturmak sizin için neye benzer? Kimlerle öncelikli ilişkiler halindesiniz ki asla sıra size gelmiyor? Seçtiğiniz asla hiçbir şey yakınınıza da gelmiyor. Kimler öncelikli ilişkileriniz? Siz kendinizin biriciği olduğunuzda şimdi başka neler mümkün? Şimdi başka neler mümkün? Şimdi ötesinde başka neler mümkün? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bugün ben kimim? Hangi büyük görkemli maceraları yaşayacağım? Bugün ben kimim? Hangi büyük görkemli maceraları yaşayacağım? Bugün ben kimim? Hangi müjdelere sahip olacağım? Bugün ben kimim? Hangi olasılıklarım var, mevcut? Bugün çok daha ötesinde kolaylık, neşe ve ihtişam alabilir miyim lütfen? Bunun nasıl olacağını evren, bilinç bana göster. Teşekkür ederim. Hayatımı değiştirecek o seçim nedir? Evren, bilinç bana göster. İyi, kötü, doğru, yanlış demiyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz. Her seçim yaratır. Her seçim yaratır. Sen neyi seçiyorsun? Şimdi başka neler mümkün? Yarın sabah görüşmek üzere. Teşekkür ederim.